BorsaDost kanalından herkese merhaba. Borsa İstanbul'un günlük yapmış olduğu hareketlerle alakalı bir videoya daha hoş geldiniz. Şimdi öncelikle Borsa İstanbul bildiğiniz üzere sabah güzel bir yükselişle açıldı. Daha sonrasında aslında dış piyasa bozulmadan bizde satışlar geldi. Bu satışların gelmesiyle beraber de benim de aklıma e, acaba bayram satışı mı şeklinde düşündürdü. Dış piyasaya baktığımızda çok olumsuz bir durum yoktu. Ne sabahtan ne öğleden sonra. Çok olumsuz bir seyir yoktu ama e, bizim piyasayı sattıklarını gördük. Şimdi bu nezdinde dün biliyorsunuz dün bir dünkü videomda ne dedim? iki bin dört yüz otuz altı otuz yedi seviyesine dikkat edin. Bu seviyenin üzerine çıktığında sert yukarı gidiyor. Altına inerse de ve orada kapanış gerçekleşirse de aşağıdan destek istiyor. Bu kısa vadeci arkadaşları daha çok ilgilendiriyor aslında. Dedim e, ve bugün, dün daha doğrusu şöyle yarım saatlikte göstereyim. Dün e, benim söylediğim seviyeyi altında üstünde devam eden bir hareketi vardı. E, benim söylediğim seviyenin üzerinde kapattı. Fakat bugün de şu an orayı test eder bir hali var arkadaşlar. Eğer bunun altında kapanırsa benim beklentim muhtemeldir ki alıcı gelmeyip iki bin dört yüz seviyesine tekrardan indirebilirler. Şimdi ben bir kontrol ediyorum. Takasları da kontrol ediyorum. Öncelikle özellikle e, hacmi yüksek olan hisselerin takaslarını özellikle kontrol etmeye çalışıyorum ama ciddi bir mal çıkışı yok arkadaşlar. Yani e, zaten hani benim düşüncem oydu da e, bu bir robot satış işine benziyor. Bugün şimdi biz güzel bir başladık. Hatta düşeni kırma hareketi yaptık. Biliyorsunuz bu düşen çok önemli dedim. Düşeni kırma hareketi yaptı. Hadi öğleden e, sonra da bir süre güzel bir artıya geçmeye çalışan bir havası da vardı. Acaba dedik bu düşen onayı mı? <clears throat> Düşen onayının olmadığını gösterdiler. Çünkü daha alt seviyeleri isteyen bir havası var. E, baktığımız zaman şu an iki bin dört yüz otuz yedi önemli bir destek. Yani burada nasıl çalıştı? Hatta şurada bile çalıştı o aslında. Ee, burada nasıl çalıştığını gördünüz. Aşağıya kapattıktan sonra iki bin dört yüze ve orası direnç oluyor. Tekrar iki bin dört yüz temasından sonra üstüne çıkıp daha yüksek bir hareket gerçekleştiriyor. Şu anda da düşen kırma hareketini e, gerçekleştirip altında kapattı. Bu açıkçası çok olumlu bir durum değil. Ama bugün biliyorsunuz bir veri daha geldi. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Bugün Merkez Bankası'nın yılbaşında söylemiş olduğu yıllık enflasyon beklentisinin yüzde yirmi ikiden yirmi üçten yüzde kırk beş kırk altı olması lazım. Yıl sonu beklentisi yüzde kırk beş yüzde kırk altı olarak açıkladı arkadaşlar. Şimdi bu ne demek? Peki arkadaşlar bu şu demek. Biz enflasyonu en fazla hisseden ülkelerden biriyiz. Bunun sebebi de biliyorsunuz e, dolarla alakalı ve faizlerin abuk subuk sebeplerden dolayı e, indirmeye çalışmalarıyla alakalı bir durum. Ve bunun ceremesini de biz çekiyoruz tabii ki. E, bunu borsaya bağlamaya çalışacağım. Şimdi borsada olmadığınızda sizin gidebileceğiniz bir alternatif yok. Şimdi tahtacı işte şunu yapar, bunu yapar, şöyle eder, böyle eder. Bunların hepsini zaten biz yaşıyoruz aktif olarak. Ben günlük alsat işlemi dahi yapıyorum arkadaşlar. Uzun vadeciyim. Uzun vadede tutarım daha yüksek ama günlük alsat işlemi dahi yapıyorum. E, şimdi bu anlamda baktığınız zaman şu anki konjonktürde, şu anki piyasaya baktığınızda sizi enflasyondan koruyabilecek bir tane unsur var mı? Yok. Dolar diyorsunuz, alıyorsunuz, doları baskılıyorlar. Bir şekilde buluyorlar bir yolunu ve baskılıyorlar. E, gram altına giriyorsunuz. Zaten sert düşüşte. Faizler artacağı için bu F E D'le alakalı. E, borsaya bakıyorsunuz, zaten düzeltme ise adı, bunun adı düzeltme ise e, güzel bir düzeltme oldu mu? Yani şöyle baktığınızda yüzde yedilik bir düzeltme görünüyor. yüzde altı buçuk, yüzde yedi. Yani bence e, düzeltme değil de kar satışına daha uygun bir satış. Ama dış piyasanın artık şu faiz durumunu atlatıp gerçek fiyatlamalarına başlaması gerekiyor. Ve bugün de mesela e, bir alternatif, bir ekstra durum da şu oldu. Amerika e, büyümesini açıkladı ilk çeyreklik ve ilk çeyreklik büyümesi beklenenin altında geldi. Bu da ne, neye teşebbüs etti, neye sebep oldu? Bu da şuna sebep oldu. Acaba e, enflasyonu arttırmasak mı? Çünkü F E D Başkanı ne diyordu? Biz büyüdüğümüz için işte biz bayağı büyüdük, bayağı genişledik. Para politikasını kısacağım. Büyüklüğümüz bizim yeter vesaire şeklinde buna benzer şart açıklamalar vardı. sıfır yetmiş beşi belki de fiyatlamaya çalışan bir borsa vardı dış piyasada. E şimdi baktığımızda bu alternatif, hani bu durum hani ilk çeyreklikte öyle olmadığını çok rahat gösterdi. E sonucuna odaklanmaya çalışalım. Artık bir faiz açıklaması netleştiğinde e, emin olun ki e, ne Amerikan borsası ne de bizim borsamız e, benim nezdimde buralarda kalmaz. Ama bunun yanında şunu söylemeden geçmeyeceğim arkadaşlar.
Uzun vadeci olur olduğumuz süreçte sizin burada etkileneceğiniz durum çok çok sınırlı kalacak. Neden? Yani e, yıl sonu beklentisi yüzde kırk e, bizim Merkez Bankası'nın ama şu an biz enflasyonu hissettiğimiz oran yüzde yüz. Hissedilirlik yüzde yüz. Aylık enflasyona bakıyorsunuz yüzde altmış, altmış beş. Belki yıl sonu aralığa kadar yüzde yetmiş, yetmiş beşe çıkacak. Bunu da bilmiyoruz. E bu durumda sizi ne kurtarabilir? Yani sizin birikiminizi enflasyondan koruyacak bir tane unsur söyleyin bana ki biz de burada konuşmuş olalım. Biz de burada bilgilenelim. Biz de ona yatırım yapalım. Tabiri caizse. Ben bu anlamda borsayı küsme taraftarı, yani küsmenizi önermem. Küsen arkadaşlara da tavsiyem, eğer gerçekten e, zarardaysanız ve buna katlanamıyorsanız e, bence borsada e, yatırım yapmanızı da önermiyorum. Müfet gidelim işte bankaya faize yatırırsanız en nezdinde yüzde on yedilik bir faiz alırsınız ama enflasyon yüzde altmış beş olur. E sizin arada kalan yüzde kırk iki, kırk üç veya işte her ne rakamsa telef olmuş olur. Yani bu borsa bunu her zaman kaldırmıştır arkadaşlar. Bu zamana kadar enflasyon oranını her zaman kaldırmıştır. Yeter ki kısa vadeden kaçınıp uzun vade yatırımcısı olmaya çalışırsanız bence güzel bir sonuç alırsınız diye düşünüyorum. E, bugünkü hareketi beğendik mi? Evet, beğenmedik. Kırmızı mum yakmamız olumlu olmadı ama bu seyir benim düşüncem hala devam ediyor. iki bin dört yüz seviyesi önemli bir destek. Eğer orası kırılırsa işte o zaman ben e, farklı şeyler konuşmaya başlarım. Ben bu kırılmayacak diye bir şey de yok. Hani öyle bir kesin garanti bir durum da yok. Ama ben bunun için elimden geldiğince uyarmaya çalışırım, bilgilendirmeye çalışırım. Nitekim günlük video çekiyorum zaten. Şimdi yirmi günlük E M A'mıza baktığımızda iki bin dört yüz on dörtten geçtiğini görüyoruz. Yani bir yirmi günlüğe tutunamazsa bilin ki elli günlüğü E M A'yı da isteyebilir. Yani alt Fibo seviyesinde isteyebilir. Yani beklentimiz bunun üzerinde tutunup daha yukarı seviyelerde düşenini kırma hareketini sürdürmesi. Ee, kısa vadeci arkadaşlar için de iki bin dört yüz altı kırılırsa aşağıya iki bin dört yüzlere destek aramaya gider. iki bin dört yüz altı otuz altı yukarı yönde kırılırsa hareketler güçlenebilir arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi ve beğenide bulunmayı unutmayınız lütfen. Kendinize iyi bakın.